Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçen altı çizili sözcüğün Türkçe karşılığı yanlış verilmiştir? A. Okul masraflarını karşılamak için part-time bir iş bulması gerekiyor. Bakın, part-time'ın karşılığı yarı zamanlı olarak verilmiş. Doğru. Ee, B'ye baktım. Bazı diziler rating yarışında geri kalıyor. Rating değerlendirme olarak verilmiş. Doğru. Eledim. C. Eğer realiteye uygun hareket etmezseniz işiniz biraz zor. Durum demiş. Bakın, realite durum demek değil, gerçeklik demektir. Dolayısıyla C şıkkında yanlış verilmiş parantez içindeki e, Türkçe karşılık. Cevap C. D'yi de kontrol edelim. Bu görev için gereken kriterler konusunda sizi bilgilendireceğiz. Kriter ölçüttür. Evet, Türkçe karşılığı doğru verilmiş. Bunu da eledim. Cevap Ceyhan. Aşağıdakilerin hangisinde yabancı kökenli sözcüğün Türkçe karşılığı yanlış verilmiştir? A. Trend, eğilim. Doğru verilmiş. Trend sözcüğünün karşılığı eğilimdir. B. Viraj, dönemeç. Evet, viraj sözcüğünün Türkçe karşılığı dönemeçtir. Analiz, sulandırma demiş. Hayır, analizin e, Türkçe karşılığı sulandırma değil, değerlendirmedir. D'ye bakıyorum. Sponsor, destekleyici demiş. Evet, sponsor sözcüğünün Türkçe karşılığı destekleyicidir. Ee, yanlış verilen Türkçe karşılık C şıkkında arkadaşlar. Cevabımız C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde aynı kavram alanına giren sözcükler bir arada kullanılmamıştır? Bakalım. Aynı kavram alanına giren sözcükler dediğimiz neydi arkadaşlar? Yani birbirinin e, alanına aslında. Mesela e, tiyatro diyorsam tiyatronun e, alanına giren sözcükler ne olabilir? Sahne olabilir, değil mi? Perde olabilir gibi birbirini çağrıştıran sözcükler aslında. A. Uzun zamandır ne roman ne de bir hikaye okuyabildim. Bakın, roman, hikaye aynı kavram alanına girer. Eledim. B'ye baktım. E, oltanın ucuna taktığı yemi olabildiğince uzağa fırlatmıştı. Bakın, yem ve olta aynı kavram alanına giren sözcüklerdir. Eledim. C'ye baktım. Giydiği kazak da pantolon da ona çok yakışmıştı. Bakın, kazak ve pantolon sözcükleri aynı kavram alanına girer. Dolayısıyla eledim. D'ye bakıyorum. Adamcağız elindeki topu çocuklara doğru gönderdi. Burada aynı kavram alanına giren sözcükler bir arada kullanılmamıştır. Cevabım Denizli.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde herkesçe tanınan, bilinen anlamına gelen yabancı bir e, sözcük kullanılmıştır? Bakalım. A. Geçen günkü adamı ben daha önce görmüştüm. Burada e, herkesçe bilinen, tanınan anlamında kullanılan bir sözcük göremedim. A'yı eledim. B. Siz popüler insanlar gibi davranmaya çalışıyorsunuz. Bakın, popüler sözcüğü herkesçe bilinen, herkesçe tanınan anlamındadır. Dolayısıyla cevap B. C'ye baktım. Şarkıcı ile yaptığımız röportajı gazete yayımlamış. Burada göremiyorum. D. İnsanların çoğu ürünlerin üzerindeki sembollere önem veriyor. Burada da göremiyorum. Cevap Bursa. Aşağıdakilerden hangisi numaralanmış cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin herhangi birinin Türkçe karşılığı değildir? Önce şıklara bir bakalım. A. Torba, B. Özgün, C. Bölüm, D. Oda. Bakalım. bir. Ondan orijinal bir fikir gelmesi işlerin çözümünü kolaylaştırdı. Orijinal sözcüğünün Türkçe karşılığı özgündür. B'yi eledim. iki. Bilinçsizce kullanılan poşetler e, çevre kirliliğine neden oluyor. Poşet sözcüğünün Türkçe karşılığı torbadır. A'yı eledim. E, ona departmandaki yeni iş için küçük bir kartpostal gönderdim. Departman sözcüğünün Türkçe karşılığı bölümdür. Dolayısıyla C'yi eledim. Dörde bakıyorum. Ofisin üst katlarda olması daha aydınlık olmasını sağlıyor. Ofis e, sözcüğünün Türkçe karşılığı oda değildir. Dolayısıyla cevabım Denizli şıkkı arkadaşlar. Oda e, boşta kaldı. Cevap Denizli. Ünlü iş insanlarının geldiği bu yerde spesiyal yemekler hazırlanıyor cümlesindeki altı çizili sözcüğün Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın, spesiyal sözcüğünün Türkçe karşılığı özeldir arkadaşlar. Bunu kaldırdım. Ünlü iş insanlarının geldiği bu yerde özel yemekler hazırlanıyor dediğimde herhangi bir anlam daralması, bozulması olmuyor. Dolayısıyla cevabım özel olacakmış. Cevap B şıkkıdır. Aşağıdaki sözcüklerin hangisi bu metinde geçen yabancı kökenli sözcüklerden herhangi birinin karşılığı değildir? A. İş yeri, B. Özçekim, D. Yerleş, C. Yerleşke, D. Okul. Bakalım. Geçen yıl ofisin önünden geçerken bir şey dikkatimi çekti. Bakın, ofis iş yeridir. Bunun Türkçe karşılığı. A'yı eledim.
Gençler ellerinde bir telefon, selfie çekiyorlar. Bakın selfie sözcüğünün Türkçe karşılığı öz çekimdir. B'yi eledim. Aslında birçok genç bir aradaydı ama hepsi kendi dünyasına dalmıştı ve etrafındakilerden habersizdi. Üniversitelerin kampüslerinde, kampüs sözcüğünün Türkçe karşılığı yerleşkedir. C'yi eledim. Kampüslerinde bile öğrenciler birbiriyle sohbet etmiyor. Bakın okul sözcüğünün e, arkadaşlar yabancı dillerdeki e, karşılığı verilmemiş metinde. Dolayısıyla cevabım Denizli'dir. Aşağıdaki sözcük takımlarının hangisinde aynı kavram alanına girmeyen sözcük vardır? Aynı kavram alanı dediğimiz zaman aynı e, alanla alakalı, aynı e, branşla, bölümle alakalı sözcüklerin bir arada toplanması. Mesela roman, hikaye, şiir, e, tiyatro dediğimde edebiyat alanının yani kavram alanının e, sözcükleridir. Bunun gibi olacak e, bir cevap arıyorum. Ya aslında bunun gibi olmayan, aykırı olan bir sözcüğün bulunduğu şıkkı arıyorum. A'ya baktığımda üçlük, steps, rebound, pota demiş. Basketbol kavram alanına giren sözcüklerdir. A'yı eledim. B'ye baktım. Kağıt, kalem, kitap, defter. Yazmak, e, yazı yazmak e, kavram alanına giren sözcüklerdir. Eledim. C'ye bakıyorum. Masa, sandalye, koltuk, sehpa. Oturulacak nesnelerin ifade edildiği kavram alanına giren sözcüklerdir. Eliyorum. Bakın D'ye baktım. Otobüs, araba, minibüs. Bunlar aynı kavram alanına giren sözcüklerdir. Ee, kara taşıtlarını ifade eder. Ancak, ancak e, polis sözcüğü bu otobüs, araba ve minibüs de aynı kavram alanına girmez. Dolayısıyla cevabım D'dir. Aynı kavram alanına girmeyen e, bir sözcük vardır hangisinde demişti. D şıkkıdır benim aradığım cevap. Aşağıdakilerin hangisinde aynı kavram alanına giren sözcükler bir arada kullanılmıştır? Bakalım. A. Kaya, badem, domates. Bakın badem ve domates aynı kavram alanına girer ama kaya bununla alakalı, bunlarla alakalı değil. Dolayısıyla eledim. Ee, B'ye baktım. Toprak, yıldız, televizyon. Hadi toprak ve yıldız aynı kavram alanına giriyor diyebiliriz belki. Ancak televizyon bunlarla alakasız bir sözcüktür. B'yi elerim. C'ye baktım. Telefon, telgraf, mektup. Bakın telefon da iletişim aracı, telgraf da iletişim aracı, mektup da iletişim aracı. Dolayısıyla üç sözcük de aynı kavram alanına girer. Cevabımız C. D'yi de kontrol edelim. Güneş, dal, dere. Bakın dal ve dere e, diyelim ki doğayla alakalı aynı kavram alanına giriyor. Ancak güneş bunlarla alakasızdır. D'yi de eledim. Cevap C.
Bu metinde kullanılan yabancı sözcüklerden hangisinin Türkçe karşılığı yanlış verilmiştir? A. Design, B. Garanti, C. Patent, D. Sirkülasyon. E, bakalım. Dil, bir milletin varlığının ve devamının temel unsurlarının başında gelir. Dil, insanlar tarafından ne kadar iyi kullanılırsa düşünceler de o kadar gelişir. Ancak teknolojinin gelişmesi, kitle iletişim araçlarının artmasıyla dilimize giren yabancı sözcükler dilimiz için büyük bir tehdit oluşturuyor. Örneğin tasarım yerine design, doğru, doğru verilmiş karşılığı. Güvence yerine garanti, doğru verilmiş karşılığı. E, patent, pardon, e, buluş belgesi yerine patent, doğru verilmiş karşılığı. Gösteri yerine sirkülasyon gibi sözcüklerin kullanımı bu tehlikeye örnek gösterilebilir. Bakın sirkülasyon sözcüğünün Türkçe karşılığı yanlış verilmiş. Sirkülasyon nedir? Devir daimdir, değil mi? Dolaşımdır aslında. Yani cevabım D olacak arkadaşlar. Aşağıda aynı kavram alanına giren sözcükler verilmiştir. Ee, diyor ki buna göre kare, daire, yıldız sembolleriyle gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisine verilenler sırasıyla getirilmelidir? Bakalım. Karenin altında avukat, hakim, mübaşir var. Bununla, yani bunlarla aynı kavram alanına giren bir sözcük e, getireceğim. Mahkeme olabilir, hukuk olabilir, e, sergi olamaz, savunma olamaz. Eledim. C ve D gitti. Daireye baktım. Gezegen, göktaşı, uydu demiş arkadaşlar. Buraya bunlarla alakalı bir e, kelime gelecek. Ne gelebilir? Gezegen, göktaşı, uydu deyince aklıma uzay gelir. Dolayısıyla uzayı tik koydum. B'de maden demiş. Maden bunlarla alakalı değildir. Yani aynı kavram alanında değildir. Eledim. Yıldıza baktım. Neşter, ilaç, şurup. Tıpla alakalı kavramlardır. Dolayısıyla yıldızın olduğu yere tıp sözcüğü gelebilir. Aynı kavram alanına giren sözcükler bir arada kullanılmış olur. Benim aradığım cevap demek ki A şıkkıymış arkadaşlar. Aynı kavram alanına giren sözcükler benzer işler için kullanılan ortak noktaları olan fakat farklı anlamlar taşıyan sözcüklerdir. Buna göre aşağıdaki dizelerin hangisinde aynı kavram alanına giren sözcükler bir arada kullanılmıştır? A. İmrenirim arıya, petek petek balı var, konduğu çiçeklerin pembesi var, alı var. Bakın arı, petek, bal, çiçek sözcükler aynı kavram alanına girer. Dolayısıyla sanki aradığım cevap A gibi. B'ye bakıyorum. Mesleği kusur görmek olanın beğenecek kimsesi olmazmış. Rüyası tatlı olan kusursuzun bu dünyada dostu kalmazmış. Burada aynı kavram alanına giren sözcükleri göremedim, eledim. C. Gökkuşağından ipim, hoplar zıplar dururum. Nasıl olur demeyin. Çünkü ben çocuğum. Burada da aynı kavram alanına giren sözcükleri göremiyorum. Eledim. D. Bir bilseniz ne yaptım? Yıldızlarla tanıştım. Birkaçını toplayıp saçlarıma taç yaptım. Yine burada da aynı kavram alanına giren sözcükleri göremiyorum. Aynı kavram alanına giren sözcükler A şıkkında arı, petek, bal ve çiçek sözcükleridir. Dolayısıyla cevap A olacak. Bu metinde boş bırakılan yere e, aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Harf dizisi, B. Elifba, C. A B C, D. Harfler. Bakalım. Benim kuşağımın alfabesi vardı. Şimdilerde ilk ilkokula başlayanlar nokta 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 ediniyorlar. Çünkü Türkçe'de harf dizini A, B, C ile başlıyor. Alfabe Yunanca'daki harf dizinin ilk iki harfiyle oluşturulmuş bir terim. Çünkü Yunan alfabesindeki harfler alfa, beta, gamma, delta, epsilon, zeta, eta, teta şeklinde diziliyor dedi. Demek ki bizdeki e, harf diziliminin ilk üçünü buraya yazmamı istiyor. Yani A, B, C. Bu da nerede verilmiş? C şıkkında verilmiş. Şöyle olacak. Benim kuşağımın alfabesi vardı. Şimdilerde ilkokula başlayanlar A B C ediniyorlar. Çünkü Türkçe'de harf dizini A B C ile başlıyor. Dolayısıyla cevabım C olacak arkadaşlar. Bu metinde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Kurtarıcı, B. Çekici, C. Can kurtaran, D. Nakil aracı. bin sekiz yüzlerde Fransızca'da ambulans sözcüğü kullanılmaya başlanır. Bu yüzden e, Türkçe'de hasta taşıyan motorlu taşıtlara ambulans denilmektedir. Ne yazık ki geçmişte kullanılan Türkçe nokta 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 adı terk edilerek Türkiye'de de belirtilen amaçla kullanılan taşıtların üzerine ambulans yazılmış ve böylece yabancı sözcük yaygınlaşarak nokta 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 kelimesinin unutulmasına neden olmuştur. Şimdi hasta taşıyan araç anlamında kullanılan hangisi olabilir? Kurtarıcı, bu daha çok taşıtları kurtaran e, arabalar, e, araçlarla ilgili. B şıkkındaki çekici de aynı. Nakil aracı da ne nakil ediyor belli değil. Ancak can kurtaran buraya cuk oturuyor arkadaşlar.
Ee, ne yazık ki geçmişte kullanılan Türkçe can kurtaran adı terk edilerek Türkiye'de de belirtilen amaçla kullanılan taşıtların üzerine ambulans yazılmış ve böylece yabancı sözcük yaygınlaşarak can kurtaran kelimesinin unutulmasına neden olmuştur. Ee, büyüklerimiz, dedelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz ambulans yerine zaten can kurtaran sözcüğünü kullanır arkadaşlar. Ee, Türkçe karşılığı demek ki ambulans sözcüğünün can kurtaranmış. Bunu da bu şekilde e, öğrenmiş olduk. Buna göre animatörlerin işi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. A. Canlandırma, B. Seslendirme, C. Düşündürme, D. Renklendirme. Animasyon sözcüğündeki anima ifadesi Latince'de ruh, can anlamına geliyor. Hmm, canla, ruhla alakalı bir şey demek. Çizgiye ruh veren, çizginin devinmesini sağlayan çizgi sanatçılarının yaptığına da animasyon deniyor. Bu işi yapanlar da animasyonlar, yani canlandırıyor, animatörler e, dedi. Yani canlandırıyor bunlar. Peki animatörler ne yaparlar? Kumlarda, yüzme havuzunun kenarında, odalarında gün boyu yatan, miskin miskin oturan köy ve otel konuklarına ruh veriyorlar. Yani can veriyorlar, canlandırıyorlar. Onların hareketlenmelerini sağlıyorlar, canlanmalarını sağlıyorlar. O zaman animatörlerin işi canlandırma diyebilir miyiz? Evet. Demek ki cevabım A olacak. Aşağıdakilerin hangisinde yabancı sözcüğün Türkçe karşılığı yanlış verilmiştir? A'ya bakıyorum. Misyon, görev. Evet, misyon sözcüğünün Türkçe karşılığı e, görevdir. Eledim. B'ye bakıyorum. Driver demiş, taşıyıcı demiş. Driver sözcüğünün Türkçe karşılığı taşıyıcı değil, sürücüdür arkadaşlar. O zaman yanlış verilen B şıkkı, cevabım B. C'ye baktım. Sembol, simge demiş. Sembol sözcüğün Türkçe karşılığı simgedir. C'ye dedim. D'ye baktım. Plaza iş merkezi diyor. Plaza sözcüğünün Türkçe karşılığı iş merkezidir. Doğru. Cevabımız B şıkkı.